Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle beraber balon anahtarlık yapacağız inşallah. Kapadokya'nın meşhur uçan balonlarının anahtarlığını yapacağız. Bunun için şöyle bir anahtarlık klipsine ihtiyacımız var. Balon kısmını yaparak başlıyoruz. Balon kısmı için turuncu ip, sepeti için de şöyle gri ip tercih ettim. İstediğiniz renklerde uygulayabilirsiniz. Sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Sihirli halka için altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. altı tane olan sık iğnemizin hepsine de çift batarak ikinci sıramızda ilmek sayısını on ikiye çıkarıyoruz. Hepsini artırma yapıyoruz. İkinci sıramızı tamamladık. Şöyle arkasına bir düğüm atıyoruz. Siz de düğüm atın ve devam ediyoruz. Üçüncü sıramızda da e, tüm sık iğnelerimize çift batıyoruz tekrar. on iki olan sık iğnemizi yirmi dörde çıkarmış oluyoruz. Dördüncü sıramıza geçtik. üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne bir artırma. Sıra sonunda otuz sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramıza geçtik. dört sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne bir artırma. Sıra sonunda otuz altı sık iğnemiz olacak. altıncı ve yedinci sıralarda iki sıra boyunca otuz altı sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. sekizinci sıramıza geçtik. beş sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne bir artırma. Sıra sonunda kırk iki sık iğnemiz olacak. dokuzuncu ve on altıncı sıralar arasında sekiz sıra boyunca kırk iki sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz.
Evet, sekiz sıra düz ördük. Burada bir renk değişimi yapmaya karar verdim. Farklı bir renk kullanacağım. İki ilmeğimin arasından diğer rengimizi geçirdik. Arkada ipleri bağlıyoruz ve yeşil renkle devam ediyoruz. Şimdi on yedinci sıramızda beş sık iğne bir eksiltme yapacağız. Artık eksiltmelere başlıyoruz. Renk değişimi yaptığımızda yandaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Daha sonra örmeye devam ediyoruz. iki sık iğne, üç, dört, beş sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar örüyoruz. on yedinci sıramızın sonunda otuz altı sık iğnemiz oldu. on sekizinci sıramızda da otuz altı sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. Bu ilmek kaydırma yaptığımız yerde burada ilk sık iğneye atlıyoruz. Zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Daha düzgün bir renk geçişi sağlamış oluyoruz. Şu şekilde arasında üst sırada kalmıyor. Aynı sırada gibi devam ediyor. Bir sıra boyunca düz örüyoruz. on dokuzuncu sıramıza geçtik. dört sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir eksiltme. Sıra sonunda otuz sık iğnemiz olacak. yirminci sıramıza geçtik. otuz sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. yirmi birinci sıramızdayız. yirmi birinci sıramızda üç sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz olacak. yirmi ikinci ve yirmi üçüncü sıralar arasında iki sıra boyunca yirmi dört sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. yirmi dördüncü sıramıza geçtik. iki sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda on sekiz sık iğnemiz olacak. yirmi beşinci sıramıza geçtik. yirmi beşinci sıramızda on sekiz sık iğnemizi B L O olarak öreceğiz. İlmeğin arka kısmındakini şu taraftan alarak öreceğiz. Ön kısımlarını bırakıyoruz. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Düz bir şekilde B L O olarak örüyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. İlmeğin şöyle arka kısmına batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz.
Bir sıra boyunca B L O ördük. Şöyle bir çizgi çıktı sıra boyunca. Şimdi örmeye devam ediyoruz. yirmi altıncı sıramıza geçtik. Bir sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Bir sık iğne bir eksiltme. Sıra sonunda on iki sık iğnemiz olacak. yirmi yedinci sıramızda artırma eksiltme yapmıyoruz. on iki sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz bir sıra boyunca. Son sıramızdayız. Artık balonumuzun bu altını kapatacağız. O yüzden elyafla iyice doldurmamız gerekiyor. Her yeri eşit olacak şekilde güzelce dolumunu yapalım. Dolumunu güzelce yaptım. Her tarafı eşit olacak şekilde. Artık son sıramızdayız. Son eksiltmemizi yapıyoruz. yirmi sekizinci sıramızda tüm gözleri eksiltiyoruz. Daha sonra da iğne ile toplayacağız ve kapatacağız. Hep eksiltme yapıyoruz bu sırada boyunca. Son eksiltmemizi de yaptık. Şimdi buradan şöyle ipimizi çekiyoruz. Bu gözlerin içerisinden iğneye geçireceğiz ve kalan ilmekleri toparlayacağız. İğnemizi taktık şu şekilde. Şimdi burada da F L O olarak, yani şu ilmeklerin şu uç kısımlarından bize doğru bakan kısımlarından ipliğimizi geçiriyoruz. Daha sonra sıkıca çekeceğiz ve tamamen kapanmış olacak. Evet, şimdi hepsini yaptım. Şu şekilde sıkıca çekiyoruz ve gördüğünüz gibi tamamen düzgün bir şekilde kapanmış oldu. Şöyle yan tarafından çıkardım bir. Artık herhangi bir yerinden çıkarıp fazla ipimizi kesiyoruz ve balon kısmını tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde balon kısmını tamamladık. Şimdi e, burada B L O olarak örmüştük. Buraları tekrar örmeye devam edeceğiz. Şimdi şöyle elimizde bir ilmek yapalım. Balonumuzu şöyle kendimize doğru tutup şu şekilde Şöyle ilmeği içinden geçirdik. Bir zincir çektik ve diğer yan tarafından devam ediyoruz. Şu kısa ipimizi de içerisinde tutarak örelim. Tüm gözlere sık iğne yapıyoruz. Bu ilk ördüğümüzde dahil toplam dört sıra boyunca düz bir şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. üç sıra boyunca da düz ördüm. Şöyle iç, iç tarafı şöyle elinizle bastırırsanız içine doğru giriyor. O şekilde yapın. En sonunda da ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyoruz. Şu ipi içerisinde kaybediyoruz çeke çeke. Fazla kalan ipi de kesiyoruz. Balon kısmını ördük. Şimdi sepet kısmını yapmaya başlıyoruz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halka için altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. altı tane olan sık iğnemizin hepsine de çift batarak ikinci sıramızda ilmek sayısını on ikiye çıkarıyoruz. Üçüncü sıramıza geçtik. Bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda on sekiz sık iğnemiz olacak. Bu arada şu arkaya da düğüm atmayı unutmayın. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramızda iki sık iğne bir artırma yapacağız. Bir, iki sık iğne, bir artırma. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramıza geçtik. Beşinci sıramızda B L O olarak yarım trabzan şeklinde öreceğiz bu sıramızı. İpimizi bir doluyoruz tığımıza. İlmeğin arka kısmından yine B L O olarak yarım trabzan üçünü birlikte çekiyoruz. Doluyoruz. İlmeğin arka kısmından çektik. Üçünü birlikte çektik. Yarım trabzan olarak B L O tekniğiyle bir sıra boyunca düz örüyoruz.
Şu şekilde. Evet, yarım trabzan olarak ördük. Şimdi altıncı ve onuncu sıralar arasında beş sıra boyunca yirmi dört sık iğnemizi yine yarım trabzan olarak öreceğiz. Sık iğne yapmıyoruz da yarım trabzan yapıyoruz. beş sıra yarım trabzan düz örüyoruz. İpimizi doladık. Üçünü birlikte çektik. beş sıra boyunca düz ördüm. Sepet kısmını oluşturduk şu şekilde. Şimdi en sonda yan ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. Düz şekilde ayarlıyoruz. Şimdi yirmi tane zincir çekiyoruz. Şöyle tam sepeti kısmını ortaya tuttuğumuz zaman zincirde düzgün tutmamız önemli. Tam karşı kısma ilmek kaydırmayla tutturacağız. Şu şekilde. Evet, şöyle ilmek kaydırmayla tutturduk. Şöyle yan tarafa da şöyle bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz burada. Şu şekilde. Tekrar bir ilmek yapacağız. Şöyle tekrar bir ilmek yaptım elimde. Tam şöyle yan tarafına tutturuyoruz. Dört köşesinden sabitlemiş olacağız. İlmek kaydırma yaptık. yirmi zincir de buraya çekiyoruz. Daha sonra şu şekilde tam karşıya ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi şu şekilde sepetimizi oluşturduk. Şu ipleri içerisinde kaybedeceğiz. Daha sonra şu tam tepesinden balonun içine tutturacağız. Şöyle şu ipleri içerisinden çeke çeke kaybedelim. En son noktada da keselim. Şu şekilde sepet kısmını da tamamlamış olduk. Şimdi gri ipimizi iğnemize taktık. Şöyle balonun tam ortasından bir geçiriyoruz. Şöyle bir iki kere gidip orada bir sabitliyoruz.
Daha sonra şöyle sepeti e, tam ortalayarak şöyle başlangıç yeri arkada kalacak şekilde şu şekilde ortalayarak tam tepe noktasından şöyle batıyoruz. Ve birkaç kere dikişle sepetle şeyi balonu birbirine tutturuyoruz. Bir sepetten bir balondan batarak sabitliyoruz. Evet, şu şekilde balonumuzu tamamladık. Sepetini de taktık. Böyle içine yerleştirdik. Kalan ipi kestik. Şimdi şuraya anahtarlık halkasını takacağız. Tam tepe noktasına ayarlamamız önemli. Şöyle tam tepe noktasından girdirdim. Daha sonra bir pense yardımıyla burayı kapatacağız. Evet, sıkıca kapattık. Ve burayı iç tarafa döndürebiliriz. Birleşim yeri görünmemiş olur. Evet. Balon anahtarlığımızı böylece tamamlamış olduk. Şöyle sevimli bir görüntüsü var. Çok küçük bir boyutta değil. Boyunu ölçecek olursak yaklaşık şöyle on üç on dört santim uzunluğunda bir anahtarlığımız oldu. Şu şekilde anahtarlığımızı tamamlamış oluyoruz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya cuma tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.